H G A Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz internetten nasıl para kazanılır? İnternetten para kazanılır mı? İlk önce buna bir cevap verelim. İnternetten para kazanırsınız. Büyük paralar da kazanabilirsiniz, küçük paralar da kazanabilirsiniz. Ee, şu anda bu videoda anlatmak istediğim çok büyük paralar kazanmanızı beklemiyorum. Zaten bunu istemiyorum. Ufak paralar kazanıp birçok yerden farklı bir sistem kurup biz uyurken bile sürekli bir yerlerden ufak ufak gelirlerimizin olması. Yani amacımız bu bizim burada. Peki para kazanmak için ne gibi yöntemler var? Ben on tane madde oluşturdum. İsterseniz bu maddeleri sizlere bir sayayım. Ee, ilk önce arkadaşlar YouTube. Şu anda görmüş olduğunuz üzere bir çekim yapılıyor. Şu anda kameraya karşı konuşuyorum. Bilgisayardan bir sistem kurdum. Oradan bakıyorum işte arka plan, arka plan. Bunları yapmak zor değil yani. Çok iyi bir bilgisayara ihtiyacınız yok. Çok iyi bir kameraya ihtiyacınız yok. Ama biraz kaliteli olması tabii ki yani önemlidir. İnternette bir sürü video görüyoruz. Ağzıma otuz sekiz tane lollipop soktum. Ne bileyim, Spider-Man'e tekme attım. Hani bu tarz şeyler değil. Yapmak istediğimiz biraz daha düzgün, biraz daha kaliteli, biraz daha bize ileriye doğru bir şeyler, kendimizi geliştirebileceğimiz şeylerle alakalı. Birincisi YouTube dediğimiz üzere. YouTube'da peki nasıl para kazanılır? Ee, YouTube'un en son e, geçerli olan maddesinde bin aboneye ve yaklaşık olarak e, yanlış hatırlamıyorsam e, dört yüz saat mine izlenmeye mine ihtiyacınız var. Tam olarak hatırlamıyorum. Bakarım onlara bir dahaki videoda. Çünkü bu biraz e, sadece terimleri anlatmak için, yani maddeleri açıklamak için. YouTube'dan para kazanabiliriz. YouTube'dan nasıl para kazanırız? Reklam gelirleri var YouTube'un. Siz bir video yaptığınızda bu video e, büyük ihtimalle on dakikanın üzerinde olursa, hatta altında da olabilir ama belirli bir limiti on dakika diye biliyorum. Bunun üstünde olursa YouTube'la işbirliği yapıp insanlar sizin videolarınızı izlediğinizde YouTube aşağıda bir reklam veriyor ya da onu geçtim, e, aralarda belli bir yerlere siz reklam serpiştirebiliyorsunuz. Böylece bir şeyler izlerken hop araya reklam giriyor. Siz de başında bekliyorsunuz, böyle zorla izlemek zorunda kalıyorsunuz. Reklamı geçe tıkladığınızda geçebiliyorsunuz ama o iki saniye süresinde o reklamı yediniz. Yani ne olmuş oluyor? YouTube bunun üzerinden size belli bir miktarda para ödemiş oluyor. Peki bu para çok mu az mı? Bu değişkenleri var. YouTube'a özel videoda bunları anlatacağım. Nasıl yapılır, nasıl kanal açılır, nasıl logo yapılır, nasıl video çekilir, nelere dikkat etmemiz lazım. Hepsini birer birer anlatacağım. İkinci seçeneğimize geliyoruz. Facebook. Hepimizin bir Facebook'u var, arkadaşlarımızın Facebook'u var. Videolar izliyoruz, zaman geçiriyoruz, fotoğraflar yüklüyoruz. Facebook bizim e, dijital çağda bir kimliğimiz gibi oldu aslında. Biriyle tanışıyorsun, Facebook'un var mı, Instagram'ın var mı? Bu tarz şeyler konuşuluyor. Arkadaş ortamlarımız orada, gruplarımız orada, fotoğraflarımız orada, ailelerimizi takip ediyoruz. Peki Facebook'tan nasıl para kazanıyoruz? Facebook'ta sayfa açtığımızda, bu sayfayı belli bir on bin takipçi üzerine çıkardığımızda Facebook da bize aynı şekilde YouTube gibi geliyor ve diyor ki sen belli bir e, yazılar yaz, bazı yazılar oluştur, makaleler oluştur. Bu makalelere tıkladığında insanlar ben de sana ufak pay vereyim diyor. Yani benim için içerik üret diyor. Aynı YouTube'daki mantık. E, Facebook'un olayı da bu. Bunu da e, güzel bir videoyla anlatacağım ve videolarımda genellikle zaten şöyle şeyler bulamayacaksınız. Nasıl diyeyim size? E, beni takip edin, işte yüz milyon abone, beş yüz milyon, hayır, böyle şeyler değil arkadaşlar. Ben size bunu oturup benim videomu açıp karşısına oturup aynısını birebir yaparak sistemi kurmanızı sağlayacağım. Yani oturacaksınız, açacaksınız benim videomu, bir yandan benim videomu izleyip bir yandan benim orada yaptığım şeyleri yapacaksınız. Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır, sistemi böyle kuracağız birlikte. Bunu da şimdilik geçelim. Yani Facebook'ta da video e, reklamları var. E, diğer türde reklamlar var. Bunları e, ikinci videoda, Facebook videosunda da bunları tartışacağız. E, diğer detection'ı da kapatalım. Detection açık kalmış. Şu kara şeyi gönderelim. E, üçüncü seçenek tabii internetten para kazanmada Instagram. Instagram hepimizin elinde artık telefonlar var. Yatağa giriyoruz, telefonlardayız. Yataktan kalkıyoruz, telefonlardayız. Sabah alarmı gözümüzü açmadan daha Instagram'a giriyoruz. Beğeni gelmiş mi, farklı bir şeyler olmuş mu diye. Yani bu yüzden bunun gibi bir ortamda para kazanılması mümkün. Peki nasıl mümkün? Kendi e, Facebook'unuzda ya Instagram'ınızdan para kazanabilir misiniz? Hayır. Yani belli bir kitleye ulaşmanız lazım. Aynı YouTube ve Instagram'daki gibi belli kişilere hitap etmeniz lazım. E bunun için de bir sayfa açabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey vardır. Takip ettiğiniz ünlü sayfalar vardır. Nine Gangs bilmem ne. Hani Türkiye'de bayağı yukarıda sayfalar var ve birçok kişi bunu takip ediyor. Veya e, kaldığınız, yaşadığınız şehrin kendine özel sayfaları vardır. Bazı kişiler bunları kontrol eder. Oradan bir şeyler görülür. Sponsorluk alırlar, giderler bir yerin reklamını yaparlar. Şuraya nasıl gidersin, buraya nasıl gidersin. Bu tarz videoları çekerler. O tarz sponsorluk videolarından para kazanabilirsiniz bir. İkincisi, Instagram'ın e, yeni gelen e, özelliklerinden, yani özelliği demeyelim de aslında kullanım alanlarından bir tanesi de Instagram'da butik oluşturmak. Yani butik oluşturmak ne? Bir sayfa açacaksınız. Bunu belli bir marka değerine taşıyacaksınız. Belli bir marka değerine belli bir takipçi sayısını aldıktan sonra sizi takip eden insanlara bir şeyler vereceksiniz, sunacaksınız. Bunlar da sizi takip ediyorsa, beğeniyorsa bunları satın alacak ve gelir kazanacaksınız. Aynı bu mantık. Yani ben ne, ne yaparım? Ben kedi, bir tane kedi karakteri oluştururum ve bu kediyi kedi videolarıyla, kedi fotoğraflarıyla, kediye özgü şeylerle her gün, her gün, her gün bir sürü video atarım. Ve benim atıyorum seksen bin tane takipçim olur. Ve bu takipçilere en sonunda kedi bardağı çıkartırım. Ve kedi bardağımın reklamını yaparım ve insanlar o kedi bardağımı oradan görüp alırlarsa ben Instagram'dan para kazanırım. Tabii bunlar bu kadarla kalmıyor. Daha da detaylarını anlatacağız, deneyeceğiz, birlikte yapacağız, birlikte kanıtına kadar parayı kazanacağız. Dördüncü seçenek nedir?
Dördüncü seçenek işte Cloud mining. Yani bu Bitcoin, işte Ethereum, bilmem ne coin, Zart coin, Zurt coin, coin çıkarmak zor bir şey değil. Bir ara onu da otururuz. Hatta kendi coin'imizi çıkartırız ama şu anda geri dönelim. Cloud mining, yani mining sistemi. Ee, birçok e, nasıl anlatsam fake, yani hmm, değişik e, girişimler var. Bunların hepsi doğru olmayabilir. Ama belli başlı siteler var. Bu sitelere yatırım yaparsanız, ki bu şu anda hani sıfır yatırımla demiyorum, belli bir yatırıma sahip olmanız lazım ya da çok yüksek bir e, grafik kartınız ya da bilgisayarınız, işlemciniz olması gerekiyor ki bu işlemciye biz yük bindirelim, bu bilgisayara yük bindirelim, bu bilgisayar problemleri çözsün ve bu çözdüğümüz problemlerin karşılığında komisyon alalım. Ama e, hem web siteleri olsun hem farklı yerler olsun bunların da e, videosu gelecek. Oturacağız. En düzgününü, en e, güvenilirini, en çok para kazanabileni bulacağız. Oraya da yatırım yapacağız. Karşılığını kanıtlarıyla da alacağız. E, beşinci e, seçeneğimiz ikinci el eşya alıp satmak. E şimdi peki bunu nasıl yapacağız? Bunun için de bir sermaye gerekli. Tabii her şey için sermaye gerekiyor. Şimdi yani birçok video var. İşte arkadaşlar iddia kupanım geldi, e, parasız kaldıysanız bilmem ne olduysa, şöyle olduysa böyle olduysa, bu tarz videolar da var. Yani böyle şeyler değil arkadaşlar. Biz gerçekten parayla para yapacağız. Ufak da olsa büyük de olsa biz yani bir liradan iki lira da yapmak da var, bir liradan bin lira da yapmak da var. Bunları deneyeceğiz. Yani ikinci el eşya al sat. Yani çevrenizde e, vardır, görüyorsunuzdur. İşte gitar satın, satanlar olabilir. E, ne bileyim telefon satan, tablet satan olabilir. Eğer biraz bilginiz varsa, teknolojiye biraz hakimseniz, teknik konularda bilginiz varsa bunları alıp e, temizleyip veya onarıp internette bir sitelere satabilirsiniz. E tabi bunun içinde bazı şeyler de var. Mesela Trendyol, sahibinden gitti gidiyor, bu tarz siteler var. Bunlara da giriş yapacağız. Hatta Amazon'a özel bir video gelecek. Birlikte Amazon'da e, dükkan açacağız. Trendyol'da dükkan açacağız. Ürün getireceğiz. Toptan alacağız. Bunların hepsini birebir e, bloglarımda, vloglarımda hepsini yazacağız. Kanıtlarıyla birlikte ne kadar para kazandık hepsini görebileceğiz. E, altıncı seçeneğe geldiğimizde de mobil uygulama üretmek var. E şimdi hepimiz yazılımcı değiliz. Yani sonuçta internet dünyası sıfır ve birlerden oluşuyor ama biz bunu yani oturup da C S S kodlarını mı öğrenelim, H T M L mi öğrenelim veya atıyorum farklı diller, Python falana mı girelim, farklı diller mi yaratalım? Bunları yapamayacağımıza göre ne yapabiliriz? Hazır e, uygulama üreten siteler var. Yani biz bu sitelere giriyoruz. E, tabii bunda da yatırım yapmamız gerekli. Çünkü Google'da bir e, uygulamayı satmak için Google'ın developer e, içeriğini satın almamız lazım. Yani biz iç, Bir dakika. İçerik üretici olmamız lazım. E bunun için Google'dan bir kod alacağız ve bu kod sayesinde paylaşacağız. Gerekirse ben bu kodu alacağım. Siz de yaptığınız uygulamaları bana gönderip ben bunları sizin adınıza yayınlayabilirim. Böyle bir şey de yapabiliriz. E, mobil uygulama üretmede de yani bunun çok basit bir şey de olabilir. Kendi arkadaşınız ortamınızda bir mobil uygulama üretirsiniz. Yani aklınıza ne geliyorsa ufak bir mobil uygulama kendimiz de üreteceğiz. Ve bunları tekrar dediğim gibi birer birer video aşamalarıyla bunların hepsine bakacağız. Yedinci seçeneğimiz blog yazmak. İnternette herkes bir duymuşsunuzdur. Ya blog yaz, vlog çek, bir şey yap, onu yap. Peki nedir bu blog yazmaklar? Şu anda mesela benim yaptığım şey bir vlog yapmak. Blog da bunun yazılı halidir. Yani hakkında bilgiye sahip olduğunuz bir şeyi olmasanız da olur. Eğer ki insanları etkileme kabiliyetiniz varsa bir şeyler yazabilirsiniz. Bu yazdıklarınızı da kendi web sitenizde, web site kurmayı da öğreteceğim. Web site alan adı da alacağız. nokta com'u da ücretsiz alacağız. Hosting, domain hepsine gireceğiz bunların. Önemli olanlar değil. Şu anda sadece tanıtım yapıyoruz. Ee, bloglarımızı yazacağız. Yani ne bileyim patates yetiştiriyorsan en güzel patatesi yetiştirmek nasıl olur? Sen bunu açıklayıp yazacaksın. E, futbol biliyorsan futbol bilgin hakkında bir şeyler yazabilirsin. Yani bir içerik üretmemiz lazım ki diğer insanlar buna tıklasın. Bizim de vlogumuzdaki yandaki o reklamlar olur böyle. İşte ne bileyim sen telefonda mesela köpek maması almak istersin. Telefonunda, e, bilgisayarında Google account'un bağlıdır. Ondan sonra hop yanda e, köpek maması reklamı çıkar. Bu nasıl oluyor? Allah'ın büyü. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu yani belli başlı şeyler var. Bunların açıklamasını yapacağız. Ha, dinleniyor muyuz? Dinlenmiyoruz ama algoritm olarak e, bir şeyleri üstüne çıkartıyor. Bunda da sponsor reklamları önemli. Onlara da geçeceğiz. Onları da yapacağız. Hiç merak etmeyin. Dediğimiz gibi blog yazacağız. Hakkında bilgi sahip olduğumuz şeyler, hobilerimiz hiç fark etmez. Bir şeyler yazacağız. Oturup yazacağız yani. E, sekizinci konu freelance'ı çalışmak. Peki freelance ne oluyor? Yani ben bir şey hakkında bir bilgim var. Profesyonel olarak veya amatör olarak bir şey yapabiliyorum. Yani e, web siteleri var, bazı web siteleri diyor ki gel çalış, paranı kazan, ben de senden komisyon alayım. Yani mesela ben oraya gidiyorum ki ben diyorum ki ben bir grafik tasarımcıyım arkadaşım. Ben grafik tasarlayabiliyorum. Ben yazı yazabiliyorum. Ben İngilizce Türkçe çeviri yapabiliyorum. Ben e, işte bilgisayar yazılımından anlıyorum. Benim ne bileyim halkla ilişkilerim çok güzel, insanları konuşturuyorum, bir şey yapıyorum. Bunlara göre ilan oluşturuyoruz. Nasıl gitti gidiyor da ilanlar oluşuyor. Bu sitede de biz kendi ilanımızı yayınlıyoruz. Biri de diyor ki tamam Gökay gel sen bana bir logo tasarla. Beni oradan satın alıyor. Ben de o arkadaşın satın almasını onaylayıp o site üzerinden e, logosunu yapıyorum, gönderiyorum. Site üzerinden bana param yatıyor. Böyle şeyler de var. Yeteneğiniz resme, müziğe veya değişik şeylere yeteneğiniz varsa bu tarz yerlerden de şu pandemi döneminde para kazanabilirsiniz. E, dokuzuncu fenomen olmak. Hepimiz isteriz fenomen olalım, zengin olalım, arabalarımız olsun, Enes Batur'umuz olalım, Reynmen olalım. Ha bunlar zor bir şey mi? Zor bir şeyler değil ama bu süreç biraz e, O kadar da göründüğü gibi aslında kolay da değil. Çünkü Türkiye'de gerçekten hani bazı şeyler zor. Bir şeyler yapmaya çalıştığınızda mutlaka bazı insanlar size e, karşı gelmeye çalışıyor veya kötülemeye çalışıyor. E birazcık hani olacak böyle şeyler ama fenomen de olmak bir çözüm müdür? Çözümdür. E benim için fenomen olmak mı önemli? Hayır, fenomen olmak değil. Kendi hayatımı, kendi kurallarımı gerçekleştirmek benim için daha önemli yani. E, onuncu da stok foto veya video. Stok foto nedir? Bir fotoğraf makineniz vardır. Cep telefonunuz güzel fotoğraf çekiyordur. Güzel bir manzara görmüşsünüzdür. Kendi şehrinizde güzel bir şey görmüşsünüzdür. Hobi olarak arkadaşlar kaplumbağa mı gördün? Al çek fotoğrafını. E, köprü mü gördün? Al çek fotoğrafını. Gün batımı mı gördün? Al çek. Sahilde yürüyor musun? Plajı mı gördün? Al çek, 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 at. Bazı siteler var. Çektiğiniz fotoğrafları insanlar e, videolarında kullanmak istiyor veya bloglarında kullanmak istiyor ve oradan telif hakkı olarak satın alıyor. Bu siteye de biz onları yüklediğimizde anlaşma yapıyoruz siteyle. Diyoruz ki al benim fotoğraflarımı ihtiyacı olana sat, bana da komisyonumu ver. Yani aslında bir fotoğraf makinesiyle gezip sağ solun fotoğraflarını, güzel yerleri hem kendiniz için hem hobi hem hatıra olarak çekerken bunları da gidip sitelere yüklerseniz buradan da para kazanmanız mümkün. Bunların da hepsini yapacağız. Gerekirse bir gün dışarı çıkacağız. Belli bir saat, iki saat dolaşacağız. Fotoğraflar çekeceğiz. Bunları siteye yükleyeceğiz. Ve bakacağız para kazanabiliyoruz mu, kazanamıyoruz mu? Yani burada e, aslında yapmak istediğim şey, birçok para kazanma yöntemi var. Birçok insan bir şeyleri satma peşinde. Birçok dolandırıcı var. Birçok hayal taciri var. Birçok insan var. Benim amacım arkadaşlar gerçekten para kazanabiliyor muyuz, kazanamıyor muyuz? Kazanamıyorsak neden bu işe girmeliyiz? Bir şeyler öğrenebiliyor muyuz? İlk başta yaptığın hiçbir şeyden para kazanamazsın. Belli bir noktaya gelmen gerekli. Eğer zaten bu tarz şeylere direkt para kazanıp, zengin olup, Ferrari alıp, malikanede yaşamak için giriyorsanız böyle bir şey yok. Bu, bu videoları da hani takip etmenize de gerek yok, izlemenize de gerek yok. Ben size zorlu olan kısmı anlatacağım. Belirli bir strateji, belirli bir plan belirleyeceğiz. Bir marka oluşturacağız. Bu markayı profesyonelce bir şekilde yayacağız. Tasarımını, network'ünü yapacağız. Ve bundan ufak ufak biz geceleri uyurken, hiçbir şey yapmazken bile o e, kurduğumuz çarklar arkamıza dönmeye başlayacaklar. Ve zengin zaten böyle olursun. Sen uyurken bile belli bir şekilde para artışı olması gerekli. Bu elli kuruş da olsa, bir lira da olsa sürekli bir şekilde arkada para artması gerekli. Onun dışında son olarak söyleyeceklerimde neler var? İşte dediğimiz gibi peki nasıl? Bunların hepsinin içeriği birer birer gelecek. Ee, sistemimiz biraz daha profesyonelleşiyor her geçen gün. Ee, yani videolarımız, müziklerimiz gelecek. H G A Akademi'de neler yapmak istiyoruz? Aslında biraz Haluk Tatar, e, biraz ekonomistler gibi, biraz e, fenomenler gibi birçok şeyin peşinde ben de koşuyorum. Şu anda e, buradaki zaten videoların amacı e, kendimi geliştirmek. Kendimi geliştirden, geliştirirken de size bir katkı sağlamak. Bu arada çok e, diksiyonum biraz bozuldu. Hızlı konuşmaya çalışıyorum çünkü yavaş videoları kimse sevmiyor.
O yüzden onları da e, zamanla çözeceğiz öyle sıkıntıları da. Yani demek istediklerim bu kadar. H G Akademi'ye hoş geldiniz. Birlikte kazanalım, düzgün kazanalım. E, bu arada e, YouTube'da ve Facebook'ta şu anki kazanıma açılmasıyla birlikte e, kazanılan paralar ilk olarak sizlere çekiliş olarak geri yansıyacak. Yani e, YouTube'u ve Facebook'u takip etmeniz sizin para kazanmanız anlamına geliyor. E, her YouTube'cunun da dediği gibi abone olmayı, zili açmayı ve takip etmeyi unutmuyoruz. H G Academy sizlerle. İyi seyirler efendim, iyi günler. <laughs>